Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba kardeş, adın ne?
Kadir.
Ha Kadir, ama ne güzel. Bu yakışıklı senin mi bak oynuyor buralarda?
Evet arka abi.
Ha. Ne arıyorsun sen, ne arıyorsun?
Ben şimdi traktörü yıkayacağım abi.
Traktörü yıkayacaksın ama gel gel yavrum bak ne olmuş görüyor. Traktöre bir şey bulaşmış abi.
Gübre gübre. Gübre taşı.
Dünya bulaşandan abi. Dünya bulaşandan bulaşmış. Gurbe mi bu? Ha, bunu ne yapıyorsun? Bahçeye mi saçıyorsun? Aba. O yanlıya geliyorum ha. Bak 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 görüyor. Bahçe var ha burada, bahçe var ama gel gel gel. Gel kuzum, kopma la kopma la, gitme gitme. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Abo fıstık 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 fıstık. Hayır bunun adı ne?
O Mia.
Heh. Mia. Abo.
Bak bu Lima.
Lima. Lima ne o lima ne? Aman limana bak. Lima o lima o bo. Aman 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 lima. Ama dur yavrum dur yavrum dur yavrum dur yavrum. Şimdi ver edeceğin suyu iyi buna. Aba bunların şurada yavruları da oluyor. Ben görüyorum bazen.
Aha onun yavrusu işte o.
He. Şurada he. Buna şimdi abi bunun başı var la, bir de motoru var bunun, dur. Ona da bak. Abi bu motoru maşallah. Küçüğümüş bu ya. Bu küçüğümüş boyunayı. Ha. Ama görüyor. Bak bak lima. Abi motora bak, hay maşallah motoru görüyor. Gurbet taşıyor abi. Hayat bu işte bak. Limaya kopma lan, koşun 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 koşun. Vereceksin şimdi suyu buraya. Daha bağlayamadın herhalde. Ha. Buraları ekiyor musun sen?
Aha.
Ekiyorsun değil mi? Ey maşallah güzel. Ama geçen sene ekilmemiş gibi sanki bura.
E, arkaya ektim, öne değil.
Ha, arkaya ektin değil mi?
Arkaya ekiyorum buraları.
Burayı ekmedin ha, güzel. Ya. Suyu mu açacaksın şimdi? Aba film başlıyor abi. Su aç. Lima lima neredesin lima? Lima da gitti la. Bak şimdi abi bak. Şu nasıl yıkanacak bak. Gel lima gelin. La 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 dışarıya çıkmışlar. Abi bak şu görüyor. Şu arkadaşlar var ya, şu arkadaşlar. Şu arkadaşlar yıkanacak abi. Gurbet saçmış abi. Bak bak bak. Vagunet var ya. Vagunet şey olmuş hep. Onu yıkayacak şimdi. Vay be dünya görüyor musun? Arkadaş ürün almak için var da ürün almak için bile bir şeye muhtaç oluyor. Görüyor musun? Bak. Yani her şey şeye bile muhtaç insanlar. Buna ne diyorlar? Boka bile muhtacık abi. Yani açıkça şey laf çekil lafımı çekmeyeceğim abi. Ona da muhtacık bak. Bunu koyuyor. Toprağa saçıyor. Toprak bunun hatırına bize bir şey veriyor. Şimdi de bunu oğlan şey yapacak da vaguneti neyi yıkayacak abi. Vaguneti yıkayacak. Hanımlar neyi suyu açtı la, benim şarjım bitiyor daha su açacak. Açtın abi. Aha geliyor vallahi. Bak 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 su geliyor abi. Su geliyor bak şimdi bak bak bak.
Ha. Su geldi abi. Koya suyu getirdin ama ha. Koya suyu getirdin maşallah. Büyük hizmet abi bu. Ha. Koya su geldi abi bak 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 bak. Ha.
Gel Ali buraya gel.
Ha. Gel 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 bak. Hay maşallah maşallah. Ha. Bak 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 bak. Vallahi hala. Ah. Ulan ulan oğlum üstüne su değecek lan ha.
Alvin buraya gel.
Gelin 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 bak su var su su. Yıkanıyor vagunet yıkanıyor. Motorun vagunet yıkanıyor abi. Ha. Vallahi hala.
Ahmet gel bunu tut, ben şeyi fırçayı getireyim.
Çıkmıyor ki.
Var var tutar.
Ben tutayım mı? Ben elim diğer elimle tutayım mı ben? Ver abi diğer elimle tutayım. Sen fırçayı da getir abi. Bak arkadaşlar şimdi hep beraber anlıyor musun? Hep beraber bak şeydeki romorkta şey temizliyor. Gurbeyi temizliyor abi bak ne güzel oh. Şıp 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 şıp. La suyu şöyle yapsam kızarlar. Oh. Abi bak hele şu ses de güzelmiş bak ha. Oh. Abi bu başka bir şey anlamazsın sadece ben şey yapıyorum ha. Bitti abi.